Noyan ve Geyhatu. Kim üstünlük sağlar? Özellikleri neler? Yeni bir Noyan mı yoksa sıradan biri mi? Tarihteki önemi, başarıları, hayatı ve savaşları. Noyan'dan ayrılan tarafı nedir? Geyhatu Anadolu'da neler yaptı? Hangi Türkmen beyliklerine seferler düzenledi? Ona karşı Anadolu'da kim baş kaldırdı ve kaybetti? Baycu Noyan, Kormegan gibi Moğolların büyük ordusu üzerinde sınırsız ve geniş yetkileri olan bir komutanın emrindeyken onun yerine geçen Anadolu'nun kapılarını Moğollara açan ordu komutanıdır. Baycu Noyan, Moğol ordusu üzerindeki gücünü kullanarak Anadolu'daki en güçlü orduları yok etmiş ve Anadolu'da Moğol küçük birliklerine dahi karşı koyabilecek bir ordu bırakmaması yüzünden Moğollar daha düşük rütbeli komutanları ile Anadolu içerisine rahatlıkla girebilmişlerdi. Bu amaçtaki Anadolu'da çok sayıda Moğol komutanı gelmiştir. Ancak bunlar içerisinde en büyüğü hiç şüphesiz ki Geyhatu'dur. Geyhatu, Baycu Noyan gibi sadece bir ordu komutanı değildir. O aynı zamanda İlhanlıların hükümdarıdır. Anadolu'ya hükümdarlık eden Moğolların gücünü hissettiren kişidir. Anadolu'da savaşacak güçlü ordu bırakmayan Baycu Noyan, Anadolu'nun kapılarını Moğollara açtıysa da Geyhatu da bu kapıyı söken kişi olmuştur. Geyhatu, Baycu Noyan'ın zamanındaki gibi güçlü ordu olmadığı için Anadolu işlerinde çok rahat hareket etmiş ve İlhanlıların egemenliği Anadolu'da rahatça hissettirmiştir. Geyhatu bin iki yüz doksan bir bin iki yüz doksan beş yılları arasında İlhanlı Devleti'nin hükümdarıdır. Geyhatu her ne kadar İlhanlı Devleti'nin hükümdarı değilse de aynı zamanda devletin komutanı olup tüm Anadolu'daki seferlere bizzat gitmiş ve kendisi düzenlemiştir. Bu şu açıdan önemlidir ki Moğolların diğer hükümdarları bizzat Anadolu'ya gelip Anadolu'da ordu başına seferlere çıkmamışlardı. Geyhatu'nun amacı ise Anadolu'ya seferler yapmak değil, Anadolu'yu yurt yapmak.
Bu amaçla Baycu Noyan'dan boşalan Anadolu Moğol etkisini kapatmış ve amaçlar değişmişti. Geyhatu Abaka Han'ın oğludur. Abaka Han ise Cengiz Han'ın torunu olan İlhanlı Devleti'nin kurucusu Hülagü Han'ın öz oğludur. Abaka Han'ın iki kızı üç oğlu olmak üzere toplam beş çocuğu vardır. Bu oğulları ise Argun Han, Geyhatu, Georgis Bahadır'dır. Hülagü Han'ın oğlu Abaka Han öldükten sonra yerine büyük oğlu Arguhan Bayduhan'ın desteği sayesinde başa geçmişti. Arguhan babası gibi bir Budistti. Ancak ne var ki Müslümanlardan nefret ettikleri için Hristiyan yanlısıydılar. Hatta kutsal topraklarda Müslümanlara karşı Frank-Moğol ittifakı kurmak amacıyla Avrupa'ya elçiler dahi göndermişti. Bu nefretin sebebi geçmişten gelmektedir. Argun Han'ın büyük babası olan Hülagü Han'ın döneminde Türklerin kurduğu Müslüman Sunni askeri bir devlet İlhanlı Devleti'ni yenerek tarihte Moğolları bu denli büyük bozguna uğratan tek devlet olmuşlardı. Bu savaştan önce İlhanlı hükümdarı olan Hülagü Han'ın kardeşleri Kubilay Han ile Arık Böke'nin Moğol İmparatorluğu'nda tahta geçmek için savaşa girişmeleri sebebiyle Hülagü Han orduyu Ketboğa Noyan'a bırakarak kendisi Çin'e doğru yola çıkmıştı. O sırada da Sultan Seyfettin Kutuz ve Kutboğa Noyan önderliğindeki Moğol ordusu Filistin'de savaşa başladı. Bu sırada da küçük bir birliğin başında bulunan ve Mısır'dan kaçan komutan Baybars küçük birliğiyle Moğol ordusuna vur kaç yapmaya başladı. Ve böylece Moğol ordusunun öfkesini de üzerine çekmiş oldu. Moğol ordusu Baybars'ın bu küçük birliğine saldırmaya başladı. Ancak Baybars'ın bu küçük birliği hemen geri çekildi. Ketboğa Noyan da ordusuna takip emri verince yüksek dağlarla çevrili yamaca Moğol ordusu geldiğinde Baybars'ın küçük birliğinin onları beklediğini gördüler. Moğol ordusu Baybars'ın kaçacak yeri kalmadığı için orada kendilerini beklediğini sandılar. Ancak gerçek öyle değildi. Moğollar kurtulmuştu. Ancak Baybars'ın başka planları vardı. Konumuz Geyhatu olduğu için konumuzdan kopmamak için savaşın tamamını anlatmıyorum. Bir sonraki videomda eğer isterseniz bu savaşı detaylı bir şekilde anlatabilirim. Şimdi gelin konumuza tekrar geri dönelim. Moğollar bu savaşın diğer Türkleri umutlandıracağından korktuğu için kutsal toprakların yanı sıra Anadolu'da da çok sayıda Müslüman Türkmen bulunduğundan buradaki Türkmenleri kontrol edilmesi gerektiğini düşünüyordu. Bu yüzden Argun Han babası yerine geçer geçmez en çok güvendiği kişi olan kardeşi Geyhatu'yu bin iki yüz seksen beş yılında Anadolu'daki Moğol idaresinin başına getirdi.
Böylece Geyhatu'nun Anadolu'daki faaliyetleri de başlamış oldu. Geyhatu bin iki yüz seksen altı yılında Aksaray'a kadar gelip bölgedeki beylikleri ağır bir vergiye tabi tuttu. Konya'ya gelerek iki Haziran bin iki yüz seksen altıda ikinci Gıyasettin Mesud'u tahta oturttu. bin iki yüz seksen sekiz yılında Anadolu Selçuklulara isyan eden Eşraf oğulları ile Anadolu'daki en güçlü beyliklerden olan Karamanoğullarını cezalandırmak için düzenlediği seferlerde Larende ve Karamanoğlu bölgesini tahrip etti. Antalya'da bulunduğu sırada Arguhan'ın ölüm haberini alması üzerine Azerbaycan'a dönerek Ahlat yakınlarında yirmi iki Temmuz bin iki yüz doksan bir tarihinde hükümdarlığını ilan etti. Geyhatu hükümdarlığını ilan ederken Kayı boyu olan Osmanlılar ile sürekli bir güç savaşı içerisinde olan Avşar boyu Karamanoğulları, Kayıların da Moğolların egemenliği altında olduğu sırada Karamanoğulları sürekli Moğollara baş kaldırıyordu. Geyhatu'nun Anadolu'da olmadığı haberini alan Güneri Bey önderliğindeki Karamanoğulları bu sefer Türkmen beyliklerinden Menteşoğulları, Hamitoğulları, Germiyanoğullarının da desteğini alarak daha büyük bir isyan ateşini başlattı. Türkmen beylikleri de daha önce hem Selçuklu hem de Moğol kuvvetlerini yenilgiye uğratarak Konya'ya giren Karamanoğullarına güveniyorlardı. Bu yüzden Güneri Bey önderliğindeki Karamanoğullarına inanan Türkmen beylikleri Karamanoğullarla birlikte baş kaldırdı. Ancak Geyhatu Anadolu'daki Türkmenlerin isyan haberini alınca Azerbaycan'a gitmeyip Küçüktür Noyan'a naip tayin ederek İlhanlı otoritesine baş kaldıran başta Karamanoğulları olmak üzere Türkmen beyliklerine cezalandırmak üzere Anadolu'ya geri döndü. Karamanoğullarına ait Larende'yi yağmaladıktan sonra Hamitoğullarına ait Beyşehir, Menteşoğullarına ait Menteşe, Germiyanoğullarına ait Denizli, Kütahya topraklarına saldırıda bulundu. Daha sonra da Germiyanoğullarına ait olan Denizli'yi yirmi üç Aralık bin iki yüz doksan bir'de ele geçirdi. Şubat bin iki yüz doksan iki'de Konya'ya gelen Geyhatu Han bir süre sonra Azerbaycan'a dönerek yirmi dokuz Mayıs bin iki yüz doksan iki'de Aladağ'da tahta çıktı. Geyhatu devrinde de İlhanlı Memlük mücadelesi devam etmekle birlikte her iki tarafta doğrudan bir savaşa girmemeye çaba gösterdi. Argun Han döneminde Memlüklerle yapılan savaş bu ülkede besi hayvanlarında görülen salgın hastalıklar yüzünden devletin mali durumu iyice bozulmuştu. Geyhatu döneminde ekonomik ve siyasi istikrarsızlık ülkedeki düzeni daha da bozmaya başladı. Ekonomiyi düzeltmek için bin iki yüz doksan dört yılında altın ve gümüş paralarla ticareti yasaklayıp çav adı verilen kağıt paralarla tedavüle sürülüp altın ve gümüş paralarla değiştirilmeye başlaması ülkedeki ticareti durma noktasına getirdiğinden bu uygulama kısa süre sonra vazgeçmek zorunda kaldı.
Ülkede ekonominin iyice bozulması, günlerini zevk ve eğlence içerisinde geçiren Geyhatu'ya karşı Moğol ileri gelenleri Baydu'yu destekleyerek isyan başlatmaya sebep oldu. yirmi bir Mart bin iki yüz doksan beşte Hamedan civarında yapılan savaşta Targay'ın oğlu Baydu'ya yenilerek Mugan'a kaçtı. Ancak kısa süre sonra yakalanarak yirmi dört Mart bin iki yüz doksan beş tarihinde Bayduhan tarafından idam edildi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuz sizce ne olsun? Bu konuyla ilgili düşünce ve görüşlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Sizlere seyir zevki daha yüksek videolar oluşturabilmemiz için bizlere destek verebilirsiniz. Bir sonraki videomuzu kaçırmamak için kanalımıza abone olabilir, bildirimleri açabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.